Sen de karısısın.
Ben karısı değilim abla.
Abi Yıldız akıllı bir kız. Benden istediğini alınca benimle işi bitecek.
Emin misin? Onun kocası da senin neyin?
Olay benim hiçbir şeyim değil.
Yıldız'ı tanıdığım kadarıyla hayali, planı, her ne varsa artık sadece tek bir şey istiyor.
Ne?
Seni. Seni istiyor Serhat.
Öldürmeyen kurşun
Güçlendirir derler.
O zaman yarın ilk iş Yıldız'ı bu konaktan göndereceksin.
Gönder. Gönder evine gitsin. Konağına gitsin.
Hele sen bir gitsin de bakalım Serhat Efendi.
Yıldız!
Kalsın diyecek mi?
Hiçbir yere gitmiyor.
Ama ben hep buradaydım.
Ait olduğum yere.
Ben seninim.
Sen o kıza git diyemedin çünkü korkuyorsun. Korkuyorsun.
Korkmuyorum.
Serhat bal gibi korkuyor.
Korkmuyorum.
Korkuyorsun, bal gibi korkuyorsun.
Odana git Yıldız.
O kızın başına bir şey gelecek diye ödün kopuyor. Çünkü...
Çünkü ne?
Kıyamıyorsun. Çünkü kıyamıyorsun.
Ama bana sorarsan o acıdığı için kal dedi. Acıdığı için kal diyeceğine git diye diye eriydi.
Öyle acımayla olacak gibi değil o iş.
Yıldız.
Yıldız. Yapma Yıldız.